Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, herkes gibi ben de dünden beri bugün Devlet Bahçeli neler yumurtlayacak diye bekliyordum açıkçası. Hatta Serdar'la dün Serdar Öztürk'ten telefonlaştık. Kendi aramızda neler konuşabileceğini, bütün bu Suriye'de son haftada gelişen olaylar sonrasında neler olacak dedik. İkimizin de vardığı nokta şuydu: Abdullah Öcalan'dan hiç bahsetmeyecek. Evet, birdenbire okus pokus puf oldu, Abdullah Öcalan Devlet Bahçeli için yok oldu diyecek. Yani demeyecek, bir şey demeyecek. Tabii Suriye'den bahsedecek ama Suriye'den bahsetmekle Abdullah Öcalan'ın barış demlen masaya oturup oturmayacakları konusu hiç konu açılmayacak. Niye? Çünkü biz bunların olacağını daha önceden bir şey ayarlanmış, onun üzerine bir plan çerçeve şeklinde gidiyor demiştik zaten. Bunun böyle olduğu belliydi. Şimdi ilginç bir şekilde herkes Esad sonrası ya da Esed sonrası her neyse Suriye'nin ne olacağını, Türkiye'nin buradaki karı ne olacak, payı ne olacak, işte nasıl hareket edecek, işte Astana masası tekrar kurulacak da Türkiye yerini alacak mı? Esasında bu işi İran, Türkiye ve Rusya mı çözecek? Suriye bile yok işin içinde. Yani o masada bunlar konuşuluyor. Kimse Amerika'nın oradaki hem askerlerinden hem Amerika'nın Orta Doğu planından falan bahsetmiyor. O pek işlerine gelmiyor. Hiç kimse Avrupa Birliği için Orta Doğu'da bir plan proje var mı falan filan. Avrupa Birliği'nin Türk dünya siyasetindeki rolü hiç önemli değil. Zaten Doğu Perinçek ayırmış, gruplara ayırmış. Şöyle bir şey yapmış. Batı Asya cephesi yapmış. Batı Asya cephesinde Suriye, Rusya, İran, Filistin, Irak, Lübnan, Yemen ve Çin var. Bir de ABD-İsrail cephesi yapmış. ABD, İsrail, HTŞ, PKK, PYD, Yunanistan, Güney Kıbrıs, Ukrayna ve Avrupa Birliği var. Bir tek Doğu Perinçek Avrupa Birliği'ni karşı cephede de olsa onu belirtmiş. Ama öyle bir programlar yapılıyor ki, yani öyle bir konuşmalar oluyor ki gerçekten birdenbire HTŞ diye bir örgüt, küçümsediğimden değil onu altını çizeyim, ortaya çıktı ve bütün Suriye'nin ve bütün Orta Doğu'nun Kürt meselesinin, işte Sünni Arap Şii meselesini falan hepsini çözecek. Ha birdenbire geldi böyle iki günde Allah Allah ne oluyor demeden Halep'i aldı. Şimdi İdlib meselesi var. İdlib'den boşaltacaklar gruplar var. Orada HTŞ yok da ÖSO var. Bizim ÖSO dediğimiz onların milli bilmem ne Suriye ordusu dediği ve Türkiye'nin beslediği. Onlar şimdi Kürtlere karşı şey yapıyorlar falan. Peki dün Abdullah Ağar en sonunda bir patlama yaşadı açıkçası, hiç beklemezdim. HTŞ nedir? Yani Suriye'nin bundan sonra geleceği nasıl olacak diye konuşurken bu insanlar bir örgütü ciddi devlet yönetecek mantıkta görebiliyorlar mı? HTŞ dediğinizin içerisinde şu anda 40'a yakın, belki de 40'tan fazla rakam aklımda kalmadı, örgüt var ve bu savaş içerisinde, şu anda başlattıkları savaş içerisinde bazı bölgelerde birbirlerini de öldürüyorlar. Şimdi böyle bir yerde Türkiye'nin Esad'la konuşması, işte önümüzdeki günlerde güya İran, Rusya ve Türkiye Dışişleri Bakanları bir araya gelecek falan konuşacaklar. Ve işe çözüm bulacaklar. Neyle? HTŞ'yle. Siz ya yani siyaseti bilmiyorsunuz ya da laf olsun torba da olsun diye konuşuyorsunuz. Böyle bir HTŞ denilen örgütün gerçekten her yeri bütün silahlarla falan filan gitti teslim aldı. Bir bölümü de ÖSO teslim aldı. İkisinin birden devlet yönetebilecek bir mekanizması var mı? Ha bunu daha önce nerede gördük? IŞİD'de gördük. IŞİD işte bilmem şeriat devleti falan filan diye ortaya çıktı. Ne oldu? Sonuç ne? O nereye geldi? Böyle bir mantığı olmayan, böyle bir şeyi olmayan bir olayın olabileceğini tartışmak nasıl bir mantık? Şimdi ilginç bir yazı gönderdiler bana. Onu oradan bir bölüm okuyacağım size. Bir dakika, ismi Fransa'da yaşıyormuş Öznur Küçüker Siren diye, Sirene mi Siren mi bilmiyorum. Birisi işte özyaşam öyküsünde baktım. Fransa'da okumuş, Türkiye'de Fransızca okumuş, sonra Fransa'da üniversite okumuş, yüksek lisansını bir iki yerde yapmış falan falan filan ama ilginç şeyler söylüyor. Bu arada Dışişleri Bakanlığı'nda da bir ara konsolosluk falan kullanmış. Bunlar gibi çok kullanışlı elemanlar var böyle. Siyasetlerine derseniz belli olmaz. O andaki devletin siyaseti neyse hemen hemen hep o olur.
İlk önce baştan bir bölüm okuyacağım, sonra finali okuyacağım size. İç siyasette Devlet Bahçeli'nin sürpriz çıkışları Türk-Kürt kardeşliğini defalarca vurgulayarak iç cepheyi güçlendirmeye yönelik açıklamaları aslında siyasi doğru okumayı bilen uzmanlar için büyük bir olayın yaklaşmakta olduğunun en somut göstergesiydi. Teşekkürler, biz bunu söylemiştik çünkü. Bunu şöyle tercüme edebilirdik. Biz dışarıda büyük adımlar atacağız. O sırada kimse içeriği karıştırmaya kalkmasın. Ekim ayında mecliste 10 yıl süreyle saklı tutulacak bilgilerin paylaşıldığı kapalı oturumda büyük olaylar yaşanacağının işaret fişeğiydi. Bu sırada Dışişleri Bakanlığı'ndan ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan da terörün kökünü kazınacağına dair önemli açıklamalar gelmeye devam ediyordu. Kuzey Irak'ta zapta kilit kapandıktan sonra Suriye'de de aynı adımların atılacağı aşikardı. Sonradan en son paragraf önemli. Kasım ayının başında Hakan Fidan Esad sorunları çözmeye hazır değil derken Türkiye'nin Esad'ı hazır hale getirmek için adımlar atacağını çoktan anlamıştık. Çok tehlikeli bir cümle. Ya da dayanamadı açıkladı diyebilirim yani. Neydi? Esad sorunları çözmeye hazır değil derken Türkiye'nin Esad'ı hazır hale getirmek için adımlar atacağını çoktan anlamıştık. Yani Suriye'deki olayı biz başlattık diyor. İfşa mı ediyor? Bu görev ona verilmiş mi yoksa acemilik kurbanı dayanamayıp söylüyor mu? Çünkü devamı çok ilginç. İran'a terörle mücadelede işbirliği konusunda gerekli mesajlar verildi. Şimdi bütün gözler Rusya ve desteklediği Esad cephesinde. Şu bir gerçek ki bu sefer uzatacağımız eli sıkmayanın elini kırmaktan da çekinmeyiz. Şaka değil yani, bu elini kırmaktan da çekinmeyiz ve getirdiğimiz noktanın bir artık şeyini bil, kıymetini bil, bizimle çalış. Orada bir Kürt bilmem ne federe falan eyalet meyalet hiçbir şey kurma diye bir şey. Şimdi bütün olayları baştan süzgeç halinde gidelim. Ne oluyor önce? Önce Hamas birdenbire 5000 füze atıyor İsrail'e.
Şaka değil bu. Yani 5000 füze durup dururken atılmaz. 5000 füze attığınız zaman eğer Filistin örgütü adına atıyorsanız bunu, Filistin örgütüne sorup da attıysanız ya da kendi başınıza Filistin örgütünden, FKÖ'den ayrı bir karar alarak attıysanız bunun hesaplarını yapmak zorundasınız. Bunu daha önce de söyledim ama bu program içerisinde ayrı bir yeri var. Bir örgüt birdenbire yapabileceğinin 10 misli bir eylem yapıyorsa bunun arkasının nereye gideceğini bilmek zorundadır. Önceden hesaplamak zorundadır ve birileri onu frenler. Şöyle söyleyeyim, ben gençliğimde silahlı propaganda mantığını savunan bir siyaset güdüyordum. Silahlı propaganda olayında birdenbire örgüt şöyle bir karar alırsa, yarın işte Türkiye'nin 81 ilinde aynı anda silahlı propaganda yapacağız. Ben derim ki işin içinde bir şey var. Bir dakika, ne yapıyorsunuz siz derim. Bir, başarılı olamazsınız. Çünkü hepsi birbirine karışır, hiç kimse bir şey anlamaz. İki, bunun arkasından karşımızda devlet var ve örgüt bitirmeye kadar gidebilecek bir eyleme girer devlet ve kimse altından kalkamaz. Bunu derim. Şimdi o yüzden Hamas 5000 tane füzeyi atarken bunu hesapladı mı yoksa bir program dahilinde birilerine atın ondan sonrasını biz Orta Doğu'da yeni bir strateji uygulayacağız mı dendi. Bu pek tartışılmıyor. Ben İsrail'in Hamas'ın 5000 füze attıktan sonra yaptıklarının sonuna kadar karşısındayım. Kimsenin böyle bir katliama, ilk katliama başka bir katliamla karşılık vermek zorunda değil. Dünya siyaseti kan davası şeklinde gidiyor, hele Orta Doğu'da. Çünkü ya siyaseti yürütecek aklı başında insanlar yok, zekaları buraya kadar yetiyor ya da büyüklerin ciddi bir piyonu halinde bunu böyle yapın dendiğinde, bunu her taraf için söylüyorum, yapılıyor. Sonuçta dediğim gibi hep dünyada artık devletler değil global sistem yürütüyor. İşte ne bileyim ben 3 tane uçak firması, 5 tane drone firması, 8 tane bomba firması, işte altında 3 tane internet firması, 5 tane ne bileyim ben Twitter'de, YouTube'da şuydu buydu falan filan. Dünya bu zenginlerin elinde. Arkasından ilaç firması, o bombayı attığında ilaç gerekecek falan filan. O bir mekanizma var. Onlar dünya dengesini istedikleri gibi yönlendiriyorlar ve yürütüyorlar.
Şimdi arkasından Hamas başladı ve Türkiye birdenbire bir dakika ne yapıyorsun İsrail deyip İsrail hala petrol ve işte çelik melik falan her şeyini satmaya devam ediyor mu? Global sistem böyle bir şey çünkü. Hamas ve Filistinlerin yanındayım diyeceksin, İsrail'e onları öldürmesi için malzemelerini satacaksın. Putin'e yanındayım diyeceksin, Ukrayna'ya damadının İHA'larını, SİHA'larını satacaksın. Bu işler böyle yapılıyor. Yani biz böyle yapıyoruz da öbürleri böyle yapmıyor mu? Onlar da böyle yapıyor. Şimdi Hamas'ın arkasından işte Lübnan'a geçildi falan filan derken Lübnan'a geçince Hamas'tı, Lübnan'dı falan Suriye'deki bir takım güçlerini Suriye devleti işte Lübnan'a yardım etmek için, oraya destek olmak için falan filan gönderdi derken birdenbire Türkiye'nin de Irak'taki, Kuzey Irak'taki çıkartması durduruldu. Bitti artık, bitirdik biz bu işi dendi. Sonra Lübnan'dan barış, daha doğrusu ateşkes imzalandı. Tamam masaya oturduk dendiği anda bütün askerlerinin büyük bir çoğunluğunu İsrail, Suriye, Lübnan'a ve Filistin için başka yerlere gönderen, işte Hamas'a gönderen, Gazze'ye gönderen birdenbire dinci gruplar bir araya gelip şeyi almaya başladılar. Daha doğrusu Esad'ı dışlamaya başladılar. Tezgah öyle ta Hamas'ın yaptığından başlıyor ki belki daha öncesi de vardır. Artık o kadarını ben çözemiyorum. Beynim algılamıyor. İşin içinden çıkamıyorum. Ve şu anda Türkiye'deki bir takım insanlar Esad gidiyor. Kim götürüyor? Şey götürüyor işte. HŞD götürüyor. HŞD kim? Devlet yönetebilir mi? Hayır, yönetemez. Bir Türkmen başbakan çıkartıyorlar. Hangi şeyle Türkiye devletinin böyle bir şey yetkisi nasıl, Birleşmiş Milletler falan filan her şey birbirine karışmış. Nasıl yapabiliyorsa bunu yapabiliyor ve elini kırarız noktasına geliyor bir işte kendisini uzman zanneden bir kadın tarafından. Tanıyanlar varmış. Ben hiç karşılaşmadım Fransa'da böyle biriyle. Karşılaşmak istemem. Onlar da benimle pek karşılaşmak istemezler zaten. Ama bir sürü toplantıya çağrılmış. Kendisi de söylüyor. Öz yaşam öyküsünde kısaca onu yazmış. Ama tabii onlar bir sürü saçmaladığı için çok eleştiri almış. O bölümünü yazmıyor. Ciddi saçmalıyormuş konuşmalarında. Ama devlet adına konuştuğu çok belli. Elini kırarız noktasına geliyor.
Şimdi Suriye bölünecek falan falan dendiğinde bunun içinde Türkiye'nin de olacağı var mıydı bilmiyorum. Türkiye'de orada bir bölge verecekler mi? Kürtlerle yan yana iki ayrı bölge mi olacak bilmiyorum. Ama sözcük bulmak istiyorum. Yani bir araya gelen bu Türk bayrağı asanlar var. Trabzon bayrağı asmış iki kişi. Onlar var falan filan, böyle kendilerini ne zannediyorlarsa kaleye Türk bayrağı asılmış. Sonradan o kişinin öldürüldüğü söyleniyor. Umarım öldürülmemiştir. Kimsenin öldürülmesini, yanlış siyasette olanların da öldürülmesini istemem böyle salakça bir şeyden dolayı. Ama Orta Doğu böyle bir şey, yani tık diye götürebilirler. Şimdi ben bunları söylüyorum ama yani anlamıyorum bu ülkede nasıl bir eğitim var, nasıl profesör oldu bazı insanlar falan filan. Oturup da gayet ciddi bir şekilde HŞT'nin, TŞ'nin ya da işte Suriye'yi yönetme noktasına geldiğini, Suriye'de her şeyin değişeceğini anlatabiliyorlar ve savunabiliyorlar. Laik bir ülkede yetişmiş profesörler, gazeteciler, aydınlar olarak şeriat isteyen 35-40 tane grubun bir araya gelip Suriye'ye demokrasi getireceğini konuşabiliyorlar. Aynı şey gibi Orta Doğu'yu böyle kandırıyorlar. Hep bunu hissediyorum. Enver Sedat'ı suikastından sonra gelen Hüsnü Mübarek demokrasici. Yani birisi katı kurallar, faşizm uyguluyor diye onu yok edip de birini getiriyorsa onun demokrasi getirmesi gerekir. Hayır, Hüsnü Mübarek faşist gibi diktatör olduğu için ondan sonra götürüldü. İran Şahı devrilme nedeni Hümeyni ve İran Komünist Partisi Tudeh tarafından diktatör olduğu için, faşist olduğu için de Hümeyni geldi. Beraber mücadele ettiği Tudehlileri asmaya başladı. İlk yaptığı işlem buydu. Yani Afganistan'da şu var bu var dendi. Gelen Hizbullah neredeyse kadınları kendi odalarından çıkartmayacak noktaya geldi. Şeriatla beraber ve Türkiye Devleti, laik bir ülkenin Cumhurbaşkanı, bütün desteğimiz Afganistan yeni yönetimi için olacaktı diye açıklama yaptı.
Ve ben hala bir şeyler açıklamaya çalışıyorum. Ben ve bir sürü arkadaşımız bir şeyler açıklamaya çalışıyoruz. Ve bunlar Türkiye'nin, laik Türkiye'nin o yasalara dayanarak kurulmuş televizyon kanallarında konuşuluyor. Çıkan gazetelerinde yazılıyor, çiziliyor. Her kelimesine dini bir sözcükle başlayan, ya Allah ya Bismillah diyerek başlayan ve o şekilde bitiren, arada da 3-4 cümlede bir bunu mutlaka kullanan bir cumhurbaşkanının Türkiye'ye demokrasi getirir mi getirmez mi tartışmaları içerisinde bir ülkede bizler bir demokrasi nasıl başlama noktasına gelebilir mücadelesini veriyoruz. Ve onun için işte belediye başkanı seçiyorsunuz. O Vanlı stand-upçı arkadaşın dediği gibi bize 3 aylık bir demokrasi veriyorlar. Seviniyoruz. İşte bunun 1,5-2 ayı seçime girme zamanı propagandamızı yapıyoruz. Bir ayı da kayyum atanana kadar zamanı. 3 aylık demokrasiyle seviniyoruz gibi bir güzel bir skeç yapmıştı. Neye sevinir hale geldik biliyor musunuz? Önce tutukluyorlar. Sonra ev hapsi ya da işte bir takım yasaklarla beraber serbest bırakıyorlar. Adli kontroller, işte haftada 2 gün gideceksin, imza vereceksin, yurt dışına çıkamayacaksın. Biz de hemen her yerde yazıyoruz, arkadaşımızı serbest bıraktılar. Alıştıra alıştıra bunu böyle yaptılar. Şimdi Dersim Belediye Başkanı kadın arkadaşımızı serbest bırakılmış. Adli kontrolle. Serbest falan değil. Diyelim ki annenler babanlar başka bir yerde ya da çocuğun başka bir şehirde okuyor, ona gidiyorsun. Oğlum fazla kalamayacağım, anneciğim babacığım fazla kalamayacağım, karakola gitmem lazım. Bunun adı serbestlik oluyor. Kürtler ve demokratlar şu anda Türkiye'de bu adli kontrollü hepimiz, yani yurt dışındayım tabii de genel konuştuğum zaman kendimi de için içine alıyorum. Hepimiz o adli kontrollü demokrasinin içerisinde olacağız. Dışarıda öyle bir insan kalmayacak. Ve biz özgürüz diye buna alıştırıldık çünkü. Ve bu ülkede iki kopuğun bir araya geldiği birkaç örgütle beraber komşu ülkede ne olabileceğini tartışıyoruz. Ve bunun için de payımız var. Bunda yardımcı olmuşuz. Bunda şöyle yapılırsa diye söylüyor. Yoksa diyor bir elini kırarız diyor.
O elini kırarızı Devlet Bahçeli'nin söylemesi lazımdı ama bu kadın dayanamamış, daha önceden açıklamış. Ve önceden söylüyor, bu belli değil miydi zaten diyor. Buraya doğru geldiğimiz. Dikkat edin. Filistin'in İsrail'e gönderdiği 5000 bomba, arkasında İsrail'in Hamas'a ve Gazze'ye çöreklenişi, diğer sonra Lübnan, sonra Suriye'den Lübnan'a destek, Filistin'e destek, hepsini bitirip birdenbire Suriye. Dün yaptığım programda Salim Müslim'in söylediği gibi o kazık geri dönecek. Salih Müslim bir hafta 10 gün içerisinde demişti ama daha da geniş perspektiften bak, yani daha geniş zamana yaysak bile o kazık dönecek. Bugün Bahçeli Abdullah Öcalan'ı unuttu. Birdenbire unuttu. Ve Adalet Bakanı bugün açıklama yaptı. Efendim hala onlar başvurdular. Biz eş başkanların Abdullah Öcalan'la görüşüp görüşmemesine hala karara bağlamadık. Tabii bağlayamazsın çünkü 6 aylık bir ceza, disiplin cezası vermiştin. Bir ihtimal yasalara göre eğer uyulmak zorundaysa belki de o disiplin cezasını kaldırılmak gerekiyor ki Abdullah Öcalan'dan başkaları görüşebilsin. Aynı anda hem disiplin cezası hem de görüşme olma olasılığı, yani sizin için fark etmez, böyle şeyler yapabilirsiniz tabii ama işte böyle bir ülkede ve böyle bir takım sorun Orta Doğu'da, yani ülkede derken bundan sonra o ülkeyi Orta Doğu'yu olarak alacağım. Çünkü o ülkeler bütünlüğünün içindeyiz biz de. O saçmalıkların içindeyiz. Öyle bir noktaya geldik ki dün gerçekten <laughs> böyle kaldım, ne oluyor diye Mehmet Ağar bile en sonunda artık bir dakika ya dedi yani. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.